50 yıllık bir ev tekstili firması işletiyoruz orada. Fuarı da her sene tabii ki bu dört gözle beklediğimiz bir sezon. Şimdi de çok güzel bir gezi olarak ve organize ediyoruz. İç piyasada ev tekstili, perdeli kumaş, döşemelik. Şu anda revaçta olan tabii ki yeni sezonda ne varsa onların fuarda gözlemlemek için geldik. Yani şunu gördük, gerçekten Türkiye son 4 yılda ev tekstili olarak çok ilerleme kaydetti. Yani bunu da biz hissediyoruz. Belli bir kalite, çeşitlilik bizi memnun ediyor. Fakat şu anda da yapılan en büyük bizdeki kendi hatamız çok çeşit. Kendimize göre artık kreasyon hazırlamak için zorlanıyoruz. Bayağı bir zorlanıyoruz.